Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle Özgür attı videoları. Çünkü modem gitti, yani internete hiçbir şekilde giremiyoruz. Şu an nasıl giriyorum derseniz modemi laptopa bağladım. Telefonlarda internet paketiyle giriyoruz. Yani öyle bir şey oldu. Hiçbir server'a giremiyorum adam gibi. İnternet her türlü çok kötü, yani görüyorsunuz şu an. Dünyalar falan yüklenmiyor. Dün server'a giremedim. Yani flag deyip attı oldu. O kadar kötü beyler. Rekt yapamıyorum çünkü yerim çok kötü. Yani modemin yeri bizim evde. Çok kötüydü. Vuruş bile yapamıyorum adam gibi. Yani bayağı bir kötü yerdeyim bugün. Videoda yapabilseymişim keşke. O gün de aklıma hiç gelmedi öyle bir şey olacağı. Video çok trollenecek. Mikrofon takmıyorum şu an, mikrofonu kulaklığı. Adamı görüyorsunuz çok lagda yani. Adam dona dona gidiyor ama benden istiyorsunuz video o zaman. Hex. Hack. Arkamdan geldi çünkü adam. <clears throat> Hunger Games çekmeyi çok isterim ama yani yok, Hunger Games böyle bir şu an yani ne Hunger Games öyle diyeyim. İmkansız çekerim şu an. Yani zor bunu çekiyorum, görüyorsunuz. Sen ne eksin be çocuğum? Bir ölmedin, pezev bağladın. Ah, abi öl. Arkadaş, kullandığım tek pack'in adı ne? Destroys falan. Hiç ellerim alışık değil. Bu 6. oynayışım. Yani bu texture pack'te. Ve 6. oynayışım derken nasıl 6. oynayışım? Abi vuramıyorum bile, görüyorsunuz. Ve adam da hack'ti. Bu biraz kalitesiz olacak ama yani Özgür niye video çekmiyorsun falan yapıyor artık o da. Çünkü o haklı da yani. Android oyunlar serisine başlayacaktım. Dedim ya yok şu an. Lag'a girdik beyler. Şuradan lag'dan kurtulup. Abi lag. Şu an lag'dayız beyler. Dedim. Beni kes, kill me. Lan kill me yapıyoruz. Allah açıldı. Oo, ben kestim seni. Rekt. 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 Katniss. Abi ok atacak şeyim yok. O kadar diyeyim beylerse. Of, rekt. Tamamdır. Arkamda adam geldi. Yapma bana bunu. Abi.
Bu ne? 12 FPS, 13 FPS. Can böyle şey. Bir şey mi oluyor laptopta? Abi dünya yüklenmeyi <laughs> görüyorsunuz. O kadar kötü bir durumdayım şu an. Şöyle yaparsak. 6 short oynuyoruz. Bunu bir 7 yapalım. Yok yani gelmiyor. Çok buzlandırdı Allah şükür. Abi atlayamıyorum. O kadar kötü. Havada donuyorum. Belki videoda bunları düzeltiyorum falandır yani. Zor abi. İmkansız, çok kötü şu an internet. Ya çok güzel bence. Renk renk. Bak hex. Hackerlar. Of çok pis vurdun ya. Abiniz pro ya. Abiniz 5 FPS'te de oynuyor. Ah siktir hex. You are fucking fuck. Abi abi niye FNS yok ya? Niye böyle bir şey yaptınız abi yani FNS olmasa ne oluyor? Adam ben şu an 5 dakikada yakmıştım. Adam şu an ölmüştü abi. Abi bunlar da ikili team yine. Ya vuramıyorum görüyorsunuz beyler yani. Benlik bir şey değil bu. Yoksa biliyorsunuz gerçekten baya güzel oynayabilirim. Ama yapamam şu an. Asiktir. Direkt yapamıyorum abi. Vuramıyorum adama. Şu an Allah şu yani bu iyi hali diyeyim ben size. Bu iyi hali. Dün atlayamıyorum görüyorsunuz o kadar diyeyim. Dün hareket edemiyordum. <clears throat> Bir server'a girdiğimde beni fly diye atıyordu. <laughs> FPS 0 oldu. Yani gerçekten şu an çok kötü bir durumdayım. Laptopun mikrofonuyla yapıyorum. 5 FPS nedir abi ya? Görüyorsunuz adam. Bak senin şerefsiz evlat. Şerefsiz. Oğlum ben bu okta bana bir şeyler oldu. Abi, abi yapma bana bunu hack ya. Akşamın körü onun mu ne şu an zaten. Bak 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 adamı görüyor musunuz beyler? Hack'i çok güzel. Burada ban diye bir şey olmadığı için kesek. Bu serverda ban yok. Belki server'ın IP'sini veririm. Ban yok yani çok zor banlanıyorsun. Dünyanın en iyi hack'ini aç banlatmıyor abi. Niye böyle bir şey yaptılarsa.
Abi bu ne ya? Bu nedir ya? Uf abi vuramıyorum adama ya. Abi bak bak senin. Gerçekten şu an çok kötü şeyim yani. Adamları vuracak gücü yok yani abi. Bir de mouse'un aralığı çok düşük. Abi bak adam nasıl bir ek ya. Kaç dakika olduğunu bile söyleyemiyorum beyler. Abi yapamıyorum hiçbir şey şu an beyler yani. Tek şeyim yok şu an. Ananın. Ulan nasıl bir şey ya. Allah'a şükür yani oynayabiliyorum, yoksa şu an bu benim için bayağı hardcore'du. Şu adam var, şu pis sesim var. Ama işte yapamıyorum. Dünya falan da yüklenmiyor arada bir. Ben bok yoluna gideceğim en sonunda. Of ya şu mouse'un aralığı olsa seni var ya. Benden gelene kadar keserim seni var ya. Of, of abi ya vurulmuyor be. Şerefsiz. Dünya <laughs> yüklenmiyor. Bu nedir ya? Gerçekten şu an çok şey yani. Zaten yeni modeme geçeceğiz. Yani Turkcell Süper Online'a gideceğiz. O geldi benim için, ben her gün size video atacağım o zaman yani sorun yok. Yukarıdaki adam da hack. Çok güzel bir hack'in var kardeşim. Hayat seninle güzel hack. Abi ya bir kere vurayım be abi ya. Bu nedir ya? Adama vuramıyorum. Bu ne ya? Ah, abi adama vuramıyorum ya. Üf, ya bak senin şerefsiz bu adam var ya. Şu hack. Şu ilerideki hack. Team team team. Team diyorum anan amına kodumu. Of. Insanla kaçıyoruz ya. Allah'ım böyle vururlar. Yarram beni ortaya çekti. Arkamdan adam geldi. Şu an 3 FPS'te. Ben kendimi çektiğim için FPS'leri görebiliyorum. Şu an ızdırap gibi geliyor şu an oyun yani. Giremiyorum, video atmak yapamıyoruz şu an. Video atamıyorum. O yüzden bu videoyu şu an hep nasıl desem, ay desem hani Bluetooth'la bir şey yapacağım. Ya da atarım abi yani 6 saatte diyor, ay 6 saat diyorum, bir iki günde yüklenir. Ya da Özgür'ü atarım. Özgür benim için renderlar, montajlar. O benim için atar. Bak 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 bak. Akıllı tavuk, akıllı tavuk, <laughs> akıllı tavuk. Abi adama vuramadım. Bu nasıl bir şey? VTF.
Bak lag'a girdim orada, beni geri attı. Geri attı beni orada. Sıçarım seni ağzına internet. Kestik şunu Cici. Sen ne kaldın bebeğim? Üçlü timi kesiyordum yani üçlü şeyde. Sen de gel. Ah Nudem. Yapma bana bunu şu an. Seni ananı avradını sıçarım çocuk. Seni pislik. Bitch. Bitch arkanda. Ya gelme. Bitch. Beni alamazsın. Alır aslında. İnternetim yoksa bunları teker teker siker geçerim. Yoksa benim okum da iyidir zaten, görüyorsunuz elimden geldiğince yapabiliyorum. Oklar adamı işletemiyorum. Abi ya bu ne ya? Var ya orada mal bu adama. Katniss dense beni öldürecek. Keriz. Abi ya bu nedir ya? Bir şey yapmak istiyorum. Nasıl olacak acaba? <laughs> Çok güzel oldu bence şu an. Böyle hiç adam kesebilirim. Ben ilk zamanlara böyle oynuyordum. Ay böyle oynamıyordum tabii ki de. Yani Türkler şey olur artık. 70 tam 70 aynen. Tam bunda oynuyordum ben hep eskiden. Hep böyleydim yani o kadar zordu ki. Adam hiçbir şey yapamıyordu. Ben eskiden böyle oynuyordum beyler. Özledim ha oynamayı böyle yani. Bir alışkanlığı kalıyordu. Sikeyim böyle şans. Goodbye şans. Uf abi abi ben böyle adama dalamam. Az siktir. Shit. Bak şuradan. Çok tehlikeli bir şey yapacağım ama. Uf tamam. Adamlar nerede? Adamlar nerede? Adamlar nerede? Şuradan. Oha, oha F3'ün ekini yaptım be. Ya F3'ün ekini yaptım. Adamların nerede olduğunu görüyor. <laughs> Vallahi F3'ün ekini yaptım. Bu nasıl bir şey? Ben F3'ün ekini yaptım. Ya da belki değildir. Herkes de vardır da bilmiyorum. Şu an adamları görüyorum da. Abi gitse kapanmıyor da. Kapanmıyor. <laughs> Nasıl bir şey? <laughs> Benim cenabetliğimle alakalı bir çocuklar yani sorun yok. Hop. Abi bu ne ya? Uhuhu. Kardeş. Hoppa. Aradığına edebiz. Oha ya. Abi bu bir saniye bu kadar oku çekemezsin ama. Keşke şu sorunun sahibi ben olsam. Buraya bir ban getirttim.
Bence bu kadar bir video yeter. Gerçekten şu an internet çok kötü. Zaten sınırlı şeyine girdi bir de bu internet. Sınırlı falan diyor artık. Bilmiyorum nasıl bir şey. Yani bu ara benim videolar çok duraksayacak. Çok özür dilerim. Gerçekten yapabileceğim hiçbir şey yok. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.